Arkadaşlar, fırsat kartına kayıt oldum. <laughs> Böyle haberler geliyor. Evet, fırsat kartına kayıt olmak şu an için mümkün değil. O yüzden lütfen hiçbir yere kayıt olmayın. Özellikle para ödeyerek hiçbir yere kayıt olmayın. Fırsat kartı bildiğiniz gibi daha çıkmadı. Çıkacak inşallah. Ama daha e, tabii biraz gidecek yolu var. Peki yasalar nasıl çıkıyor? Daha önceki videolarda bahsetmiştik. Bir kez daha bu konuda e, size bilgi vermek istiyorum. Özellikle bu sürecin neresindeyiz? Tabii bazı ilerlemeler oldu biliyorsunuz. Kabine onayladı falan. Parlamentoda ilk kez görüşüldü. Neresindeyiz? Daha gidecek ne kadar yolumuz var ona bakacağız. Ondan sonra bir de Alman parlamentosundaki ilk görüşmede bir Alman milletvekilinin bu konudaki düşüncelerini dinleyeceğiz. Onun ardından da yine bu konularla içli dışlı olan bir avukatın görüşlerini dinleyeceğiz. Her ikisini de dinlemenizi tavsiye ederim. Bence ikisi de çok doğru söylüyor. Dinleyin. O kısımdan sonra tekrar görüşelim.
En son videoda taslak hazırlandı, meclise aktarıldı demiştik. Mecliste görüşülmesi gerekiyor. Bir kez değil, üç kez görüşülmesi gerekiyor. Erste Lesung. Ondan sonra bilir kişilerin görüşmesi için, eksperlerin görüşmesi için, uzmanların görüşmesi için gönderiliyor. Onlar bir Bericht und Empfehlung, yani bir rapor hazırlıyorlar, önerilerde bulunuyorlar. Ona göre değişiklikler olabilir. İkinci ve üçüncü görüşmeden sonra, oylamadan sonra kabul edilmeyebilir. Kabul edilmeme ihtimali tabii ki düşük. Çünkü biliyorsunuz meclis iktidarın milletvekillerinin çoğunluğunun olduğu bir yer. Kabul edilirse bu sefer Federal Konsey'e gidiyor. Federal Konsey kabul ettiğinde yasalaşıyor. Kabul etmezse tekrar görüşülmek üzere devam ediyor. Federal Konsey ondan sonra kabul edebilir. Kabul etmezse görüyorsunuz gescheitert, yani her yasanın çıkması gerekmiyor ama bu yasa çok büyük ihtimalle çıkacak. Peki biz şimdi neredeyiz? Ne dedik? Şuraya gelmişti en son. Peki Erste Lesung oldu mu? İlk görüşme oldu mu? Ona bakalım. Meclisin sayfası görüyorsunuz burada arkadaşlar. Weiterentwicklung der Fachkräfteeinwanderung demişler. Erste Lesung olmuş. Yani yirmi yedi Nisan iki bin yirmi üçte görüşmüşler. bir saat yirmi bir dakika bu videoyu arzu edenler dinleyebilir. Bence oldukça bilgilendirici. Almanya'da bu konu hakkında neler düşünülüyor görebilirsiniz. Burada da videoda konuşmuş milletvekilleri ve yasaya önderlik etmiş kişileri görüyorsunuz. Peki sonra ne olmuş? Anhörung, yani şu kısma da gelmişiz aslında. Bearbeitung in den Ausschüssen, öffentliche Anhörung von Experten, uzmanlar Kamuya açık bir şekilde, kamuoyuna açık bir şekilde dinleniyor. Bunu da izleyebilirsiniz. Tam iki saat e, sürüyor. Dinlemenizi tavsiye ederim. Burada kimler konuşmuş peki? Görüyorsunuz ekranda bir e, avukat var. Avukatın fikrini almışlar. Bu konularda uzman olan bir avukat. Hatta iki avukatın fikrini almışlar. Sonra sendikalar başkanının fikrini almışlar, düşüncesini, görüşünü almışlar. Ya dinle, dinlemişler demek daha doğru olur. Bundesagentur für Arbeit bilmeyen arkadaşımız kalmadı diye düşünüyorum. Burada çok farklı kişiler dinlenmiş. Eksperler, uzmanlar, bu konuyla içli dışlı olanlar, fikirleri alınmış, görüşleri alınmış birçok arkadaşımız. Bütün bunların, yani sizin çektiklerinizin burada bilinmediğini düşünüyorsunuz ama aslında öyle değil. Görüyorsunuz Montag yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üçte dinlenmiş. Demek ki burası da gerçekleşmiş. Şimdi Bericht und Empfehlung, yani bir rapor hazırlanacak, ondan sonra önerilerde bulunacak, tekrar meclise gidecek. Bir yasanın çıkması bu yolu izliyorken ve başına yolda birçok şey gelebilecekken bir Aralık'ta çıkacak demek aslında bütün bu süreci ciddiye almamak, buradaki insanların fikirlerini, mecliste oturanların fikirlerini, Federal Konseyde oturanların fikirlerini, görüşlerini ciddiye almamak, yasaların nasıl çıktığını bilmemek anlamına geliyor diye düşünüyorum. O yüzden her videoya itibar etmemenizi tavsiye ederim. Şimdi muhalefette olan bir milletvekilinin görüşünü dinleyelim.
Wenn der Visaantrag für eine dringend benötigte Fachkraft, meine Damen und Herren, sechs Monate bei den deutschen Behörden festhängt, dann kann das Unternehmen nichts machen. Es muss sich dann ebenso gedulden wie die Fachkraft. Sie stellen sich hin und beklagen, dass wir in Deutschland nicht genügend Fachkräfte bekommen und wollen ein neues Einwanderungsrecht. Dabei haben wir eines der bereits liberalsten Einwanderungsgesetze der Welt, liebe S P D. Sie wissen doch, dass es nicht an den Gesetzen liegt, sondern daran, dass die Visastellen und Ausländerbehörden zunehmend zehntausend unbearbeitete Anträge haben. Kümmern Sie sich darum, die Verfahren zu beschleunigen, statt zusätzliche bürokratische Strukturen zu schaffen.
Şimdi bir de bu konularla her gün yüzleşmek zorunda kalan bir avukatın kısaca düşüncesini dinleyelim ama oraya geçmeden önce milletvekilinin de belirttiği gibi aslında kapasite sorunu var. Yani denklik mercilerinde veya yabancılar dairesinde kapasite sorunu var. Yasa değiştirilse de adı şans kartı, fırsat kartı konsa da kapasite sorunu olduğu sürece, başvurular işlenemediği sürece sorunlar olacak diyor. Avukatın da söylediği aslında aynı yönde, dış temsilciliklerde büyük sıkıntı var. Aylarca sürüyor vize almak diyor. Üzücü olan noktanın Dışişleri Bakanlığı'nın bu konuda istatistiksel verisinin olmadığını belirtiyor. Hep birlikte dinleyelim.
Wir erleben in unserer Kanzlei tagtäglich extrem lange Wartezeiten im Ausland bei den Auslandsvertretungen. Und es hat mich erschüttert, dass das Auswärtige Amt mir im März die Auskunft erteilt hat, dass die derzeitigen durchschnittlichen Wartezeiten der jeweiligen Auslandsvertretungen noch nicht einmal zentral erfasst werden. Das heißt, das Auswärtige Amt weiß nicht, wo man wie lange wartet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, her ikisi de hem milletvekili hem avukat bence çok haklı. Yani esas konu, tabii sizden gelen verilere dayanarak söylüyorum bunu. Yasadaki sıkıntıdan daha çok, yani puan toplama, puan toplamamadan daha çok bence işlemlerin çok uzun sürüyor olması, yani yoğunluk olması, denklik mercilerinde de Alman temsilciliklerinde de büyük yığılma var. Aslında buradaki sıkıntılar giderilse daha çekilir olacak bu süreç. Ve avukatın da dediği gibi esas üzücü olan Dışişleri Bakanlığı'nın Almanya'nın hangi temsilciliğinde ne kadar beklendiğine dair hiçbir fikrinin olmaması, yani istatistiksel değerlerinin olmaması çok üzücü. Bunu avukat belirtiyor konuşmasında. Ben de doğrusu çok üzücü buluyorum. Yani bu kadar konulardan bir haber olmaları veya, e, istatistik yapmamaları, verilere bakmamaları, nerede sıkıntı var bilmemeleri üzücü doğrusu. Görüyorsunuz sıkıntılar sadece Türkiye'den ibaret değil. Yani her ülkede sıkıntı var. Hemen hemen her, e, temsilcilikte sıkıntı var. Biliyorsunuz Türkiye'de bazı temsilcilikler birazcık daha diğerlerine göre hızlı çalışıyor ama e, bu sıkıntılar tabii keyiften kaynaklanmıyor. Yani eleman sıkıntısı da var, başvuruların yoğun olması sebebi de var. Ayrıca Türkiye'den çok yeni bazı veriler paylaştım biliyorsunuz. Son <laughs> zamanlarda iltica sayısının artmış olması ki bu da maalesef çok üzücü. Aslında hiç iltica etmeye gerek yokken bazı kişiler bu yola sapıyorlar. Gerek yok çünkü bu kadar hiçbir zaman kolay olmamıştı. Yani bir mesleğiniz varsa veya eğitim almak istiyorsanız gelebiliyorsunuz. Tabii eğitim almaya gelip bunu iyi değerlendiremeyen arkadaşlarımız da var. Maalesef bunlar yoğunsa bu da bize, e, bumerang olarak geri dönecek. Bazı arkadaşlarımız örneğin geliyorlar eğitim esnasında, e, bir hafta, e, on gün gitmiyorlar. E, ne olduğunu ne bittiğini de söylemiyorlar. Yani raporlu da değiller. Bu da tabii çok üzücü. O yüzden okullardan atılmalar falan da oluyor. Lütfen ciddiye alın. Lütfen bu fırsatları iyi bir şekilde değerlendirin. Şans kartı, fırsat kartı ile ilgili gelişmeleri yine aktaracağım.